Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toy Box oyuncak ile lollipop açacağım. Neden iki tane var derseniz, bugün bir misafirim var kanalımda. Kardeşim. Merhaba de bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu Toy Box oyuncak ile lollipop'u açacağız. Öncelikle kardeşim açacak ama önce ben bir makas getireyim, öyle gelelim. Evet arkadaşlar, kardeşiminkini şöyle açtım. Şimdi o açsın. Şu şekilde biraz çevirelim. Birazcık aşağı indirirsen elini ablacığım. Hı. <laughs> Açıldı tam açmadan. Evet, içinden lollipop çıktı bir tane. Çıkart bakalım lollipopunu. Çıkart. Evet, koyalım kenara kabımızı ve gelelim. Evet arkadaşlar, kardeşime bir tane lollipop çıktı bu şekilde. Bir tane böyle bir kutu çıktı. İçinden ne çıkacak hemen çıkaracağız. Ve bir tane de dövme çıktı arkadaşlar bu şekilde.
Ben onu takacağım.
Yapacaksın evet dövmeyi. Belki yaparız, belki yapmayız. Evet, bu şekilde Mando ve Toyla var. Şimdi bunu kardeşim açacak bu kutusunu. Hadi aç bakalım. Normal Toy Box kutuları gibi arkadaşlar. Biz daha önce hiç bunu açmamıştık ya da kanalımda böyle bir video çekmemiştik. Evet. Evet arkadaşlar, kardeşime böyle bir çiçek çıktı. Şimdi hemen onu yapayım. Bu şekilde bir çiçek. Önce bunu böyle takıyoruz. Bu çiçek silikondan bir çiçek. Sonra bunu böyle sabitliyoruz. Ve işte arkadaşlar bir çiçek oluyor bu şekilde. Altı böyle. Böyle bir çiçek çıktı. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar bu neden silikon gibi olduğunu anladım. Bu bir silgiymiş. Bakın. Burada bir silgi, sana bir silgi çıktı. Flower Eraser. Evet, al bakalım. Şimdi sıra benim yumurtamda. Evet arkadaşlar, ben de kendiminkini köşesinden açtım. Şimdi soyuyorum. Bu şekilde güzel soyuldu. Şimdi açıyorum. Ve bana dövme çıkmadı. <laughs> Evet. Keşke bana da çıksaydı. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Burada Toy Boy ve Toyla var. Hemen açalım. Kameranın netlesi.
Bakacağım. Ah, alamıyorum. Evet. Aldım bu şekilde bir şey. Bakalım ne çıktı. Evet. Bilgisayar galiba. Şunlardan anladım. Bakalım. Evet. Büyülü bilgisayar diyor. Bakalım nasıl bir büyüsü varmış. Arkada oyun oynadığı için biraz ses çıkıyor. Şimdi bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben bunun büyüsünü buldum. Şimdi bu şekilde bir kart var. Bunu bunun içine yerleştiriyorsunuz. Ve buradan bakınca normal bir şey gözüküyor ama kamera netlemiyor. Bugün netleme sorunu var kameranın. Evet, bu şekilde bir şey. Böyle de bu şekilde bir şey çıkıyor. Ve aynı şekilde bunun için de geçerli.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bir düğme çıktı.
Dövme çıktı, onu yapacağız sizin karşınızda. Evet arkadaşlar, bu şekilde Toy Boy var. Bu şekilde de Toyla var. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin dövmesini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi koluna bu dövmeyi yapacağım.
Şey, bunu yap.
Evet. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi dik bir şekilde bunu yapıştırıyoruz. <laughs> Yapıştırdık. Şimdi biraz böyle bekleyeceğiz. Biraz bastırarak bekleyelim. Dövmesi olacak. Toybox'un hep güzel şeyler çıkıyor böyle dövme gibi. Bana sadece öyle şey çıktı. Ama o bilgisayarı ben videoları çekerken kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Olunca açarız kamerayı. Arkadaşlar birazcık kenarı falan çıkmış ama daha tamamı çıkmamış.
Arkadaşlar acıdı.
Birazcık acıdı şey yaparken. Şimdi bakalım şu şekilde kenarını size göstereyim. Dur ablacığım sen. Bakın arkadaşlar, şu köşesi olmadı bir türlü. Şurası.
Canavar.
Bir tane kırmızı bir canavar var.
Evet.
Hatta şöyle göstereyim, kafası da çıktı. Böyle.
Nasıl bu canavar?
Birazdan açacağız.
Prenses mi canavar?
Açınca da size göstereceğiz.
Prenses canavar.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Umarım olmuştur. Evet. Şöyle hafif köşesi kalmış.
Olmuş.
Ama gene de olmuş. Bu şekilde bir dövmesi oldu kuzuşumun. Evet arkadaşlar, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>
Şöyle göster. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.